Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en son demirci arıyorduk. Demirci arama, aramaktan vazgeçtim. Çiftçiliğin orada bir yere yerleşmeye karar verdim. Bu eve yerleşeceğim ve rahat edeceğim. Hmm. Bugün ne yapacağımızı karar vermedim. Mağaraya inip demir bulur, demir falan bulacağımızı düşünüyorum. Hazır sandığımıza da şunları koyalım. Örs bulursam eğer bir yerden dızlarım. Nasıl bunlar buldun abi ya? Fırsatım olursa bir ağaç ev yapacak bir yer bulursam ağaç ev için başka bir yer yapacağım. Burada kalmamı da isterseniz burada da kalırım. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ama dünkü videoya abone ol ve yorum at ve bildirim açmayı demeyi unutmuşum. Bir daha unutmayacağım. O videoya abone olup like atıp bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Yanımda Nes bir iki kardeşim var. Yusuf ve Nesibe. Şimdi ne yapalım bakalım.
Guyu guyu yüzeyim.
Kanala abone olun, like atın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Nesibe bile istiyor. Yusuf da saçmalıyor bugün.
Yusuf gulu gulu yüzmek istiyor.
Guyu guyu yüzeyim. Öleyim.
Aa, bunların bir meslekleri var. Şu beyazlar var ya. Meslekleri ne acaba?
En son demircilik yapmaya çalışıyorduk. Bakalım görmediğimiz bir yerde demircilik var mı? Ben şey durduruyorum videoyu. O arada arkadaşlar devam ediyoruz. Anladığım kadarıyla bu köyde demirci yok. Şurada güzel bir ağaçta ev yapacak yer buldum. Yerler buldum. Oralara isterseniz büyük bir ev yapabilirim. Ama o bir sonraki bölüme kal kalsın bari. O zamana kadar şimdi biz maden kazacağız da. Akşam oluyor. Hemen evimize girelim.
Allah.
Ve ben unuttum. Burada bir mağaram var.
Abimin şapşavlı.
Hey, ben orada yatacaktım.
Şöyle yap.
Ben orada yatacaktım bir şey şöyle.
Şöyle git. Golem bunları görmüyordur inşallah.
Burası senin evin ol.
Heh, uyudum.
Yoksa öldürür bizi.
Burası senin evin olduğundan emin misin?
Evet.
Evet.
Bak orada crafting table biz koymuştuk. Bir de şurada bir odun
Dur kazma alayım da. Kazma yapayım da e, şey mantık patlaması yaşıyorum ben.
çubuğu da.
Maden yap. <laughs> Maden.
Maden yapacağım. Sonra taş kazma yaparım. Şimdi pet verelim burada. Benim canım neden bunu yapmak istiyor ama neyse. Alayım bir tahta kazma. Şimdi gidelim. Bu madeni bir daha düşmeyeyim. Efendim. Şimdi bir aksilik olmuştu. Şimdi kazmaya başlayalım. İlk baştan bir kömür buldum. Onu taş kazmayla kazacağım. O yüzden şurayı da bir merdiven şeklinde dönüştüreyim. Aa, merdivenmiş zaten. Şurada. Şuradan kazayım ben. Toprak alıp burayı merdivensi bir şey yapabilirim. Üç tane taş Allah, aldım. Şimdi şimdi orayı nasıl sıkacağız? Buradan sıkacağız belki. Allahu Ekber. Heh, tıkladım. Hı. Ha geldim. Tamam.
Abla evinin yanında madenini arıyor.
Evet. Evet Nesibe öyle.
Koyalım şu taşları da.
Şimdi taş kazma yapalım.
Evet. Daha.
Bunun için ne Emir? Tek farkı üç saldırısı olmasıymış bunun.
Ama boş ver.
Demirin de dört mü acaba? Hmm. Yanlışlıkla oraya bastım. Şimdi kazma işini, şimdi de kömür kazmaya gire, girebiliriz. Otomatik zıplamanın kötü yanları. Niye açıyorum ben?
Bunun için bir meşaleye ihtiyacımız olacak galiba.
Neyse ben merak etme, olmaz. Bak burada çok büyük bir kömür madeni yok diyecektim, varmış. Kazayım ben şuraları da.
Hayır abi, aşağıya gitmek için meşaleye ihtiyaç.
Tamam, onu yapacağım.
Şurada da çok var.
Neyse, en azından meşale için kaynağımız oldu. Ağaç ev yapmamı isteyenler yorum, yorumlarda yazsın. E, e, ilk yazana beğenin. Sonra köyde kaldı yerlerde e, şey yapsın. İkinci bir yorum atsın. O yorumunda da köyde kaldı da beğenin. Kimler istiyorsa. En çok kim istiyorsa ona göre de e, şey yapacağım. O, o, öyle bir ev yapacağım. Şimdi nerede kömür kal kalmış? Tamam, şuradan bir kömür alayım. Ada var. Hemen gideyim ben şuralara. Buradan da bir kömür, kömür kısmı buldum. Kömür bağlılığı var galiba bizde. Bu bölümde bir şey bulma, e, demir bulursak güzel olur. Aha, he, delik açılmış oradan. Ben başka bir madene geçtik sandım. Buradaki kömürleri alayım, burasını bırakayım bence. Burası pek uygun gibi durmuyor maden için. Büyük bir e, mağara olsa güzel olur. Büyük bir mağara bulacağım o yüzden. Ama köy yakınımızda bir ev yapacağım ki e, eğer ağaç evi yapmamı isterseniz. Burası neden bu kadar karanlık gözükmeye başladı? Ben ne yapsam? Tamam, bu, bu kömürmüş. Şimdi ha geldik, kömürleri de alayım.
Abi meşale yapalım.
Yapma. Su bu kaldı mı bizde? Kalmamış ama odunumuz var. Her zaman unutuyorum. İlk bunu yapacağız. Sonra da şöyle yapayım. Sıvık alayım. Sonra da şöyle. Bunu da şöyle bırakayım. Bunu şöyle koy. Bunu da böyle koy. Şimdi ışık koyabilirim.
Oh, pardon abi.
Burada tek bir kömür kalmış. Sonra alırım ben zaten bunu. Ben, arka planda arkadan ses gelebilir. Çünkü orada ısırılmış bir kardeşim var. O yüzden biraz kötü duruyor.
O sesleri önemsemeseniz iyi olur. Çünkü biraz sorun çok garip kötü şeyler söylüyor da o yüzden pek umursamadım. Gidelim.
Hadi derinlere gidelim.
Aman. Videoyu şimdilik durdurdum. Şimdi de devam ediyoruz. Sıkmayı beceremedim ilk başta. O yüzden durdurup sıktım. Şimdi burada bu maden bize işe yaramayacak. Burada kömür bulduk. Başka bir maden bulup oradan demir kazanı umarım. Umarım. Hmm, bulalım bakalım. Bu kısımları kese, keseyim isterseniz. Çok uzun. Devam ediyoruz arkadaşlar da. Bu köyü iyice buldum. He, böyle bir delik vardı da oraya gireceğiz. Ama ilk olarak bir uyumalıyız. Gideyim de biraz uyuyayım. Köylülere zarar vermeden sıkma yolu buldum. Şimdi o madene girelim bakalım. Burası neden bu kadar da? Yatağın üstüne sıkmışım. Kendimi büyük sandım ya. <laughs> Neyse hadi. Yürü şaşırıyorum. Aa, kahverengi koyunu ilk defa görüyorum derken bu bir creeper. Creep. Creepleyecek bu bizi. Saçmaladım o konuda ama. Neyse onu taş kazmamla dövmeliyim.
Niye dövüyorsun? Normal normal geziyor işte. Ne yapacaksın? Burada da biraz kömür var.
Beni patlatacak. Tabii ki ne olacak başka?
Aa, burada da bir delik yok galiba.
Creeper nereye gitti ya? Neyse.
Yukarı çıkmış. Buradaki kömürleri alalım.
Burada da doğru düzgün maden yok ama yine de buradaki e, kömürleri de alayım. Kömürler iyidir.
Galiba demir çağına geçemeyeceğiz.
Bu videoda da düzgün bir mağara bulamayacağız belki. Bir dahaki videoda A S yaptım veya köyde çiftçiliğe başladım videosu olacak. Arkadaşlar.
Ya da yeni bir maden de kazabilirsin abi. Bulabilirsin.
Bence ev yapmak daha mantıklı geliyor bana. Önceki evimi bulup e,
Yorumlara kimse bir şey yazmazsa şey yapalım. Ağaç ev yapalım.
sana ben de isim isteyeyim A S de yorumlarda kim istediği belli olmaz.
Bir sürü kömür varmış ya burada.
Creeper da orada. Ya boş boş duruyor.
Çocuklar, şimdi sucuklu yumurta yapıyorum. Herkes hızlı hızlı yiyor, tamam mı?
Tamam.
Odaya.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Çünkü sesler artmaya başladı. Bugün videonun sonu bitmiştir. Güle güle arkadaşlar.